Koronavirüs salgınında karavanlara olan ilgi de hayli arttı. Çoğunlukla özgür ruhlu tatilcilerin gözdesi olan karavanlar artık eve kapanmaktan sıkılan şehirlilerin de tercih haline geldi. İlgi artınca da karavan fiyatları son dönemde doğal olarak yükseldi. Şimdi sizi bir karavan fuarına götürelim. Bu fuarda her bütçeye göre araçlar var. Siz yeter ki o gezgin ruhunu yakalayın.
Bazen çocukluk hayali derler, bazen büyüklerin oyuncağı derler.
Fuarın en büyük karavanlarından bir tanesinin içindeyiz. Oldukça gösterişli, 8,5 metre boyunda, 2 metre 55 santimetre genişliğinde. Fiyatı 300 bin lira ve adeta bir ev gibi dizayn edilmiş ve Trabzon'dan buraya işte tam da bu fuar için geldi.
İstediğim zaman istediğim yerde olabilmek, güvenle kalabilmek, kendi şartlarımda kalabilmek tabii ki önemli.
Fuarın en pahalı karavanının içindeyiz. Deyim yerindeyse yok yok, şöyle saymaya başlayalım. Örneğin çamaşır makinesi yetmiyor, mikrodalga, hemen şu tarafa döndüğümüzde asansör sistemli televizyon, yerden ısıtmalı, 3 klimalı ve saymakla adeta bitmeyen özelliklere sahip.
Bir evde bulabileceğiniz her şeyden daha fazlası bunda var.
3 kişilik mütevazı bir karavanın içindeyiz. Fiyatı 90 bin lira. Oturduğum yer 2 kişilik yatak olabiliyor. Mutfağı var işte gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafımda duşakabini işte görmek mümkün.
Doğayla iç içe olmak ve istediğim yerde tatil yapabilmek için karavanı tercih ediyorum.
Sizin için karavanda ne olmazsa olmaz?
Ne olmazsa olmaz? Mutfak.
Bu karavanın bir ruhu, özel de bir anlamı var. İki kız kardeş 3 yıl boyunca çalıştı, çabaladı ve 4 ay gibi kısa sürede bu özel karavanı yaptı. En büyük anlamıysa Muğla yangınlarında görev alması. Vatandaşlar yardım malzemelerini buraya iki kız kardeşe yolladı. Malzemeler bu karavanla taşındı ve oradaki insanlara yardım edildi.
Sosyal medyadan bir çağrı yaptık ve takipçilerimiz acaba 15 metreküp doldurabilir miyiz dediğimiz aracımızda sağ olsunlar 3 araçla beraber yola çıktık sevgili dostlarımızla beraber ve yangın söndürme çalışmalarına destek verdik.
Kış gelmeden